Herkese merhaba. Bugün yine küçük ama işe yarar bir proje, proje ile karşınızdayım. Elimde oksijen tüpü ve propan gazı vardı. Yani klasik piknik tüpü ve kaynak için kullandığım oksijen tüpü. Fakat bunları taşımak her seferinde tam bir eziyete dönüyordu. Özellikle beş litrelik tüpü on litrelikle değiştirince. Dedim ki tamam Hasan, bu işi çözmenin zamanı geldi. İşte bu yüzden bugün kendi tasarladığım taşıma arabasını yapıyorum. Hem pratik, hem sağlam, hem de bana özel bir model olacak. Gördüğünüz gibi ilk başta malzemeleri masanın üstüne koyuyorum. Tam olarak ne yapacağımı bilmiyorum. O yüzden malzemeleri koyup biraz da hayal gücünü kullanmaya çalışıyorum. Her şey ölçüyle. Metreyi elime aldım. Kafamda bir şeyler var ama tam olarak net değil. Ölçü çıkararak devam ettim işlemlere. Şimdi tekerleğin ölçüsünü de almaya çalışıyorum. Çünkü yükseklik benim için önemli. Çok yüksek olması da iyi değil. Hem tüpü, hem oksijen tüpünü, hem piknik tüpünü yüksekte olmayıp rahatlıkla taşıyabileceğim bir sistem, bir, e, proje olmalı benim için. Bu noktada artık karar verdim. Piknik tüpü aşağıda veya propan tüpü gazı aşağıda, oksijen tüpü yukarıda olacak şekilde uzunlamasına bir oksijen taşıma arabası yapmaya karar verdim ve ölçüleri almaya başladım. Daha öncesinde aldığım ve tanıtımını yaptığım ürünümü kullanıyorum. Şimdi kullandığım baklava dilimli saç, e, bayağı kalın bir malzeme. Küçük spiralle de kesilir, kesilmez değil ama beni çok daha fazla yorar. O yüzden ben de büyük spirallere en azından kalın malzemeyi keserek küçük spirale yer açtım diyebilirim. Kesim sırasında çapaklardan korumak için mengeneyi üzerine bir şeyle örttüm. Ancak görüyorsunuz ki büyük kıvılcımlarla o, e, halı parçasını bile yaktı. Kesimlerin bir kısmı tamamlandıktan sonra paslı profillerin yüzeylerini zımparaladım. Böylece hem kaynak öncesi hazırlığı tamamlamış oldum, hem de pürüzsüz bir yüzey elde etmeye çalıştım.
Burada da aldığım profiller birebir aynı boyda değildi. İkisini eşit boya getirmek için birisini kısalttım. Şimdi burada baklavalı sacın üzerinde bir boya var ve yağ var. E, kaynak bu şekilde tutmaz. O yüzden kaynak yerlerine e, taşlıyorum ki rahatlıkla kaynak yapabileyim. Burada da şerit zımparayla aslında kaynak ağzı açıyorum. Kaynaklar rahatlıkla tutsun diye hem uçlarını pah kırıyorum hem de kaynak ağzı açmış oluyorum. Tabii ki diklik benim için önemli. O yüzden e, daha önceden aldığım yine bir mıknatıs vardı. Bu mıknatısla sabitleyip ölçüsünü işte gönye ile ölçüsünü alarak dikliğini sağlamaya çalışıyorum. Bu aşamanın ardından işe gazaltı kaynakla devam ettim. Parçaları tek tek kestim, kaynakladım, zımparaladım. Biraz zahmetliydi. E, hatta e, bayağı yoruldum, zamanımı da aldı. Ama işin en keyifli kısmı da burası. Çünkü ortaya güzel bir şekil çıkmaya başlıyor. Artık yavaş yavaş şekilleniyor.
İlk iki ayağının kaynaklama sürecini tamamladıktan sonra artık yavaş yavaş diğer ayaklara geçerek bir üst sacı koyarak, yani tüpün yerine hazırlıyorum artık piknik tüpünün. Şimdi artık üst sacını koyabilirim. Bu saçta oksijen tüpünün zemini olacak. Yine kaynak için, e, boyaları temizliyorum ve zemini düz bir hale getirmeye çalışıyorum. Bu projenin aslında yüzde altmışı, yüzde yetmişi belki daha fazla, e, gazaltı kaynak süreciyle devam ediyor. Bu yüzden çok fazla gazaltının, e, sesini duyacaksınız. Şimdi ayrıyetten koruma panelleri, yani tüpün dışarıya çıkmaması için etrafına koruma panelleri yapıyorum.
Artık bu noktada piknik tüpü kısmı tamam gibi. Bundan sonra oksijen tüpünü sabitleyebileceğim bir e, yer ayarlıyorum. Proje tamamen doğaçlama. O yüzden yani biraz hayal gücünü kullanmaya çalışıyorum. Tamamen <laughs> benim tasarımım. Pek bir yerde görmedim. Şimdi de e, tüpün sabit kalabilmesi için e, lama demirle sabitleme bölgesi hazırlıyorum. Şimdi ise artık kolları uzatma vakti geldi. Kolları uzatarak, kaynak yaparak parçaları tamamlıyorum. Çekme kolunu, tekerleklerin hizasını ve tüpün sabitlemesi için aparatlarını da tamamen kendi ihtiyaçlarıma göre ta- tasarlayarak sürece devam ettim. Sonra sıra geldi boyaya. Bu aşamada hem dış görünüş hem de paslanmaya karşı dayanıl- dayanıklılığı arttırmak için boya yaptım. Elimde siyah boya vardı. Mat siyah her zaman hoşuma gitmiştir. Bu tonu tercih ettim. Çünkü hem sade hem de atölyeye yakışıyor. Boyanın parlak olduğuna bakmayın. Son hali diyebiliriz buna. Ee, boya kurumadığı için parlak. Basit fikirle başladım ama sonunda gerçekten işe yarar güzel bir ürün ortaya çıktı. Artık ne tüp taşımak dert ne de bugün hangisini nereye koyarım derdi kalmadı. Bazen en iyi projeler günlük ihtiyaçlardan doğuyor. Eğer senin de böyle pratik çözümlere ihtiyacın varsa belki bu proje sana da bir fikir verebilir. Umarım bu videoyu izlerken hem keyif almışsındır hem de kendi projeniz için ilham kaynağı olmuştur. Görüşlerinizi ve önerilerinizi yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Çünkü bir sonraki projede belki sizin fikriniz hayat bulur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.